Efendim, sektöre yön veren kadın giyim markası ödülü var. Pamuktan ipliğe, iplikten kumaşa, kumaştan tasarım ve modaya bakıyorsunuz bana nasıl okuyacağım diye, değil mi? Tasarım ve modaya uygun ürüne, ürünlerle dünyanın her yerinde seçkin mağazalarda bu döngü içinde tekstile adanmış yirmi dokuz yıl ile kime ne olduğunu düşünüyorum. Firma sahibi Yüksel Türk'ü sektöre yön veren kadın giyim markası ödülünü takdim etmek üzere sahneye davet ettik.
Evet efendim.
Kime ne olduğunu düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum? Tamam, süper.
Hoş geldiniz. Ödülünüzü takdim ediyorum. Mikrofonunuz efendim.
Ha, teşekkür ederim.
Nefis bir isim olduğunu düşünüyoruz bu arada. Nefis bir isim.
Herkese iyi geceler diliyorum. Kadınların mutluluğuna dair bir iş yapmaya çalışıyoruz. Ve bize göre kadınların mutluluğu, bütün kadınların mutluluğu dünyaya güzellik getirecek. Bu bağlamda tüm ekip arkadaşlarıma, aileme ve desteklerinden dolayı Sayın Zeynep Mülayim'e huzurlarınızda teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok zarifsiniz. Çok güzel. Bir fotoğraf istiyoruz. Gerçekten dünya kadınlarla güzelleşiyor ve onları yükselten beyefendiler gibi, sizin gibi beyefendiler sayesinde de güzelleşiyor.
Tebrik ediyoruz efendim.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Yılın